Ben her gün gelip size güncelleme yapacaktım değil mi? Lütfen kusuruma bakmayın. Ee, birazcık yoğunluğum vardı, o yüzden tamamen her gün video atmayı unuttum. Fakat size indirimin son günü olduğunu haber vermek için geldim. Hatta son saatleri bile olabilir. O yüzden yakaladığımı kaçırmayın sakın. Şimdi bakım yağında e, sepete ekleyince direkt otuz T L artı kargo işte yirmi T L mi yirmi iki T L mi? Direkt onların hepsi düşüyor arkadaşlar ve çok çok uygun bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Bunu kimler kullanacak? Bunu tekrar etmek istiyorum ki aklınızda soru işareti kalmasın. Erkek, kadın, hatta ben kendi bir buçuk yaşındaki ve iki buçuk yaşındaki bebeklerimin saç uçlarına da uyguluyorum. Çocuklarına da kullanıp çok memnun kalan annelerden çok güzel yanıtlar geldi bana. Çok güzel yorumlar geldi. Teşekkür ediyorum bu arada. Herkes kullanabiliyor yani bu yağı. O kadar rahat bir kullanımı var ki direkt elinize önce bir pompa, bir pompa kadar alıyorsunuz. İyice ısıtıyorsunuz. Bir pompa alın dememin sebebi ben beş altı pompa kadar alıyorum ama ilk etapta kullanmayı e, bilmiyorsanız ya da doğru kullanıma ulaşmak istiyorsanız bir pompa kadar alıp saçlarınızı şu şekilde dokunduruyorsunuz. Böyle hafif hafif dokundurmanız lazım. Böyle boylamasına yaparsanız saçların o üst taraftaki tabakasına yağı tutturursunuz ve saçlarınız yağlı, size böyle hiç güzel bir görüntü oluşturmaz. Bunu diğer yağlar için de aynı şekilde. E, şu şekilde uçtan dokundurarak uygulamasını yapıyorsunuz. Daha sonra bir pompa kadar daha, daha sonra bir pompa kadar daha. En sonunda bebek saçları gibi oluyor saçlarınız ve gerçekten pasparlak oluyor. Tarıyorsunuz zaten o yumuşaklıktan anlayabiliyorsunuz. En çok kimlerin almasını istiyorum biliyor musunuz? Böyle saçları boyadan aşırı derecede yıpranmış, matlaşmış, kopmuş, kırılmış ve gerçekten keçe gibi duran saçlar. Bir dakika düşünmeden ikişer üçer stoklasın. Bunun sebebini zaten kullandığınız zaman anlayacaksınız. Kullandığınızın saniyesinde saçlarınızda pürüzsüz bir görüntü oluşturuyor ve parlak bir görüntü oluşturuyor. Bu da hangi kadını mutlu etmez? Bana söyler misiniz lütfen? Şuna bakar mısınız? Hani şöyle ışıl ışıl yapıyor gerçekten ki benim saçlarımda da açıcı kullanıldığı için ve üzerine ben kendim de boya sürdüğüm için epey bir yıpranmıştı biliyorsunuz. O yüzden böyle pürüzsüz görünüme erişmesini istiyorsanız bunu kesinlikle ve kesinlikle denemenizi çok isterim. Bana böyle çok fazla soru geliyor. İşte Tuğçe saçlarını ne kadar sürede bu kadar uzattın? İşte hangi bakımları yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Arkadaşlar günlük olarak yapabildiğim bakımlar benim bu kullandığım ürünlerden oluşuyor. Bunları da sizinle zaten paylaşıyorum. Keratin yağını paylaşıyorum. Bir tane tonik var. O daha satışa çıkmadı. Onu her gün paylaşacağım. Lütfen hani benim paylaştıklarımı çok dikkatli takip edin ki gerçekten yüzde yüz verim alabilirsiniz. Hem de doğru kullanımlarını size anlattığım için de beni dinlemeniz, izlemeniz benim için çok çok önemli. Instagram'dan da takip edin hatta beni. Buradan da yine can kulağıyla dinlemenizi çok isterim. Çünkü mesela Alanlar oluyor. İşte bir anda beş pompayı koyuyor. Şöyle şöyle sürüyor. Diyor ki ya Tuğçe biraz ağırlaştı mı saçım? Doğru kullandıktan sonra Trendyol yorumlarını gidin okuyun. Dua edeceksiniz. O derece güzel bir yağ. Bu yağın en güzel ve en zaten böyle alınabilir yanı ne biliyor musunuz? Her gün kullanılıyor olması. Yani bunu bir gün kullanayım bir gün kullanmayayım demiyorsunuz. Her gün saçlarınıza besleme yapıyorsunuz. Günlük olarak elinize bir iki pompa alın. Saçlarınıza güzel güzel uçlarından bakımını yapın. Eliniz böyle neredeyse kuru kıvama geldikten sonra da şu şekilde her yerine uygulayabilirsiniz. Saçlarınız bebek saçı gibi yumuşacık, mis gibi kokan bir saça dönüşüyor gerçekten ve en önemlisi de o kırık görünüme gidip pürüzsüz bir görünüm geliyor. Mutlaka deneyin. O yüzden size aşağıya açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Zaten dediğim gibi indirimin son saatleri, bu fiyattan almanız tabii ki sizin açınızdan çok daha güzel olur. En azından stoklayabilirsiniz. Bıraktım, inceleyin. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bu haberi de verdiğime göre kaçabilirim.